Merhaba arkadaşlar, Orta Seviye Farsça Hikayeler derslerimize hoş geldiniz. Bugün otuzuncu hikayeye gelmiş bulunmaktayız ve aynı zamanda bu bizim son hikayemiz. Hikayemizin başlığı gördüğünüz gibi Zindegi der kenarı derya, yani derya kenarındaki yaşam. Zindegi yaşam, der kenar, bir şeyin kenarında, derya deniz, denizin kenarındaki yaşam. Önce yine bir okuyalım baştan sona. Ağay Meliki ez kudeki der şehri sahili zindegi mikerd. Pencereهای خانه آنها رو به دریا باز می‌شد. هر روز صبح که آقای ملکی از خواب بیدار می‌شد از پنجره دریا را می‌دید. می‌دید. او بعدها در یک شرکت کشتیرانی استخدام شد و برای همین بیشتر وقتها در دریا بود. آقای ملکی در سی سالگی ازدواج کرد. همسرش در شهری دور از دریا زندگی می‌کرد. آقای ملکی در شهر همسرش خانه‌ای خرید. این خانه باغچه‌ای داشت که در آن چند درخت سیب و انار بود. آقای ملکی بعد از ازدواج خیلی زود به شرکت خود به شرکت خود برگشت و دو ماه روی دریا بود. سپس با اتوبوس به شهری که همسرش در آن زندگی می‌کرد برگشت. آنها از دیدن یکدیگر خیلی خوشحال شدند. آن شب آقای ملکی در اتاق در اتاقی خوابید که رو به, رو به باغچه بود. او صبح بیدار شد و از پنجره بیرون را نگاه کرد. ناگهان متوجه درخت‌های باغچه شد و فریاد کشید. کمک، کمک، کشتی ما به یک جزیره برخورده کرده است. Evet arkadaşlar, burada hikayemizi okumasını bitirdik. Hemen e, cümle cümle çevirisine geçelim. Ağay Meliki. Ağay Meliki bu hikayemizin erkek karakteri, yani Meliki Bey. Ez kudeki e, der şehri sahili zindegi mikert. Evet, ez kudeki yani küçüklüğünden itibaren e, der şehri sahili, yani bir sahil şehrinde zindegi mikert yaşıyordu.
Pencereyi, pencerehaye haneyi anha, onların e, evinin pencereleri rube e, derya bazmışot. Rube yani bir şeye doğru, yani yönünün bir şeye doğru olması, yönünün. Rube derya, deryaya doğru, yani denize doğru bazmışot, bazşodan açılmak, açılıyordu. Onların e, evinin pencereleri e, denize doğru açılıyordu. E, deniz tarafındaymış pencereler. Her ruz, her gün subh ki, her gün sabah ki, ki Ağay Meliki, Meliki Bey ez hab bidar mişot, ez hab uykudan bidar mişot, uykudan uyanıyordu. Ez pencere e, derya ra e, midit. Her gün ki e, her gün sabah e, ki e, uykudan uyandığında Meliki Bey e, ne yapıyordu? Ez pencere pencereden deryara denizi midit denizi görüyordu. Bu bedha o sonraları bed sonra bedha çoğul olmuş sonraları deryek şirketi keştirani. Keşti arkadaşlar gemidir. Keştirani ise denizcilik anlamında. Bir denizcilik e, şirketinde e, Deryek şirketi keştirani bir denizcilik şirketinde istihdam, istihdam bildiğimiz istihdam zaten istihdam şort yani orada istihdam edildi. Orada işe girdi anlamında. Ve berey hemin berey hemin yani bunun için bundan dolayı e, bişter vetha vakitlerin çoğunu e, der derya e, denizde but. Evet, o yüzden e, çoğu vakitler çoğu vakitler denizde idi. Çünkü bir gemicilik denizcilik şirketinde istihdam edildiği için. Ağay Meliki, Meliki Bey der si salegi, e, si otuz salegi otuz yaşında izdivaç kert. İzdivaç etmek, evlenmek. otuz yaşında evlendi. Hemsereş eşi yani onun eşi der şehri e, bir şehirde, nasıl bir şehirde? Durez e, den uzak, neden uzak? Derya. Denizden uzak bir şehirde zindegi mikert yaşıyordu. Ağay Meliki, Meliki Bey der şehri hemsereş haneyi harit. Evet, Ağay Meliki, Meliki Bey der şehri hemsereş eşinin eş, e, şehrinde e, haneyi bir ev harit satın aldı. İn hane bahçeyi daşt. Evet, bu ev e, bahçe bildiğimiz bahçe, bahçeyi bir bahçe daşt sahipti. Yani bir bahçesi vardı bu evin ki e, o ev o evde deran orada çend direkte sip e, birkaç e, elma ağacı ve nar e, ağacı vardı.
Ağay Meliki bedez e, ezdivaç, Meliki Bey evlilikten sonra hayli zud, çok çabuk be şirket khod bergeşt. Evet, e, Meliki Bey e, düğünden, evlilikten sonra e, çok çabuk e, kendi şirketine döndü. Bergeş dönmek, döndü. Ve dumah ve iki ay e, rüye derya, denizin üzerinde but, denizin üzerinde bu idi. Sipes daha sonra ba otobüs, daha sonra ba otobüs, otobüsle be şehri ki hemsereş deran e, zindagi mikert e, bergeşt. Evet. Daha sonra bu otobüs, otobüsle be şehri ki hemsereş deran zindagi mikert. Yani e, şehre, hangi şehre ve şehre ki, şehre ki eşi orada yaşıyor. Evet. Yani eşinin e, orada yaşadığı, eşinin yaşadığı şehre bergeşt döndü. Anha ez diden yekdiger, onlar ez diden yekdiger, yani bir diğerini görmekten, diden görmektir biliyorsunuz. Burada ez gelmiş, görmekten dolayı, dolayıyla biz ekleyelim. Hayli çok hoşhal şodan, çok mutlu oldular. Hoşhal şodan, e, mutlu olmak. Anşeb o gece Ağay Meliki, Meliki Bey der otagi habit. Evet, o gece Meliki Bey bir odada yattı ki o oda nasıl bir oda? Rube bahçe but. E, bahçeye doğruydu. Yani yüzü yönü bahçeye doğruydu. U subh bidar şod. O sabah e, uyandı. Bidar şodan uyanmak ve ez pencere ve pencereden birunra dışarıya nigah geldi. Dışarıya baktı. Nagihan ansızın müteveccihi direkhayı bahçe şod. Evet. Ansızın e, müteveccih şoden biliyorsunuz anlamak. Burada e, anlamak, farkına varmak. E, nedir burada? Direkhayı bahçe. Yani bahçenin ağaçlarının farkına vardı. Yani burada müteveccih şoden farkına varmak desek daha doğru olacak. Farkına vardı. Ve feryat keşit. Ve feryat etti ve bağırdı. Komek, komek, komek yardım arkadaşlar. Burada tabi e, bağırarak yardım istediğine göre imdat desek değil mi? Daha e, doğru olur. Yardım, imdat aynı şey aslında. İmdat, imdat. Keşti ma. E, bizim gemimiz, keşti gemi, bizim gemimiz beyek cezire. E, cezire arkadaşlar ada demek. Bir cezireye yani bir adaya ne yapmış? Berhort kerdest. Berhort kerden e, çarpmak arkadaşlar. Berhort kerdest çarpmıştır. Evet. İmdat, imdat, bizim gemimiz bir cezireye e, çarptı diye e, söylüyor.
Evet, burada arkadaşlar hikayemizi bitiriyoruz. Ee, bu e, hikaye serisinde bu vesile bitirmiş olduk. Umarım e, istifade etmişsinizdir. Umarım e, bu hikayeler vesilesiyle e, yeni kelimeler, yeni e, ifadeler öğrenmişizdir. Evet, bir diğer e, çalışmada e, görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Hoşça